Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayardan çekiliş yapacağım. Bütün şeyleri, yazdığınız yorumlara hepsini not aldım burada. Bütün menajerler burada. Bazıları iki kere yazmış. O iki kere yazanları tabii ki bir kere yazdım. Yani aynı anda iki hesaptan kayıt olmayın lütfen. Bunu da bu arada tespit edersem söyleyeyim. Yani aynı anda yedek hesabınızdan lige girip kendi takımınıza oyuncu satarsanız ucuz fiyata. Bunu yakalarsam eğer bir daha bütün liglerimi almayacağım. Şu ana kadar 4 tane lig açtım zaten. Yani açacağız daha bir sürü. Yapmayın. Hakkımızda oynayalım. Hile hurdaya girmeyelim diyeyim. Ve liglerim işte o menajerlerinde hepiniz de burada gördüğünüz gibi şurada hızlı çekiliş yap diye bir site var. Buraya çekiliş yapacak listeyi koyacağım ve çekilişi yapacağız. Şimdi hepsini kopyalayalım. Kopyala. Aynen. Yaklaşık 60 tane falan var herhalde. Tam saymadım ama. Ya 91 yorum gelmişti. 10 tanesi menajer ismi olmasa 80 tane falan vardır. Çekiliş yapacak listeyi de şuraya yapıştır diyelim. Virgül koyacak mıyız? Her satıra virgül. Tamam. Her satır bir çekiliş hakkı demiş. Biz de o şekilde yaptık zaten. Seçilecek asıl talihli sayısı bir ben varım 18 kişilik, bir ben varım. Bir de Bayern Münih var. Onu da Instagram'dan ayrı olarak yapacağım. Toplam 16 kişi seçilecek talihli sayısında 16 yaptım. Yedek talihliye gerek yok. Şu anlık çekiliş yapa basacağız sanırım. Bu arada böyle siteleri ilk kez kullanıyorum. O yüzden kusura bakmayın, çekiliş yap dedim. Lig çekiliş sonuçları. Tamam. Asıl talihler burada. Evet. Çekiliş kazanan arkadaşlar bunlar. Eğer ligimizde yani bunları çekiliş yaptığım kişiler katılmazsa isteklerden, yani istek atın yine de isminiz çıkmadıysa, olur da bazıları katılmaz, ben direkt size alırım. Onu da söyleyeyim. Tamam, şimdi bu kadar herhalde. Yapacak bir şey kalmadı. Şimdi Instagram'dan da Bayern Münih için çekiliş yapmıştık. Onun sonuçlarına da bakalım hemen.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bir tane dün yaşadığım bir olay. Dün akşam bir tane arkadaş bana yazdı. 21 bin takipçili sanırım Instagram'da. Dedi ki seni Osm Taktik kanalından takip ediyorum. İlerleyen zamanlarda ben de OSM kanalı açmayı düşünüyorum. Ben senin reklamını yapacağım, forma çekiliş diye gönderi at dedi. Formayı da ben yapacağım dedi. İlerleyen zamanlarda ben yani sana sponsor olmak istiyorum. İlerleyen zamanlarda kanalımı tanıtır mısın dedi. Ben dedim ki tamam o zaman olur dedim. Forma çekilişi yapacaksan tabii ki olur dedim. Benim çok işime gelir dedim ama formayı falan ben almayacağım. Sadece benden paylaşmamı istedi. Yani forma çekilişini ben yapacağım. Çekiliş kazanan arkadaşımızı o hesapla, bana sponsor olan hesapla konuşmaya yönlendireceğim. Bunu da söyleyeyim. Eğer katılacaksanız da Güneş Futbol hesabına gelip buradan bunları yapabilirsiniz. Forma çekilişine katılmak istiyorsanız. Bunu da not olarak söyleyeyim dedim.
Arkadaşlar video kayıt uygulaması hata verdi. Ben de bu şekilde zaten bir Bayern Münih işi kısa sürer diye böyle yapıyorum. Çekiliş yapa bastım. Deniz Aydın 23 kazandı Bayern Münih'te.
Evet, çekiliş sitesini değiştirdim. Yani bu kadar talihsizlik üst üste olur anca. Çok şey oldum iyice. Gerildim. Hadi Dadaş antrenör için bir tane takım seçelim. Çekilişi başlata bastım. Yedek kazananlar olmasın. Yedek kazananları boş verin. Leverkusen senin Dadaş antrenör. Ben buraya yazayım hemen. Hatta Leverkusen yazayım. Anlarım ben. UN X4 için seçelim şimdi. Şuraya boşluk bıraktım. Leverkusen'i şuradan silelim. Leverkusen'i sildik. Şöyle yapalım. Yedek kazananlar olmasın. Neyse, çekilişi başlat dedim. Bu arkadaş da Union Berlin çıktı. Yedek kazananları kapatalım. Union Berlin'de sana UN X4 UB yazsam Berlin yazayım hatta şöyle kısaca. Reason Cool arkadaşımız için şimdi çekiliş yapacağız. Union Berlin nerede? Silelim. Çekiliş başlat dedik. Düsseldorf'te senin kopyalayayım direkt. Yok veya Düssel yazsam yeter. Reason Cool ne, kim çıkmıştı? Düsseldorf'te DSDRF, tamam. Ersun Yanal 1907 için şu an takım seçiyorum. Düsseldorf. Ondan sonra bir tane de kendime seçeceğim. Çekilişi başlat dedik. Augsburg'da kimin? Ersun Yanal. Ay evet. Tamam. Bir tane de kendim için şu an. Çekiliş başlat dedim. Bakalım ne çıktı. Yok. Yine aynısı çıktı. Augsburg'u silmeyi unuttuk çünkü. Evet, bir tane de kendim için seçiyorum. Hadi bakalım bize ne çıkacak. Bize de Gelsenkirchen çıktı. Hayatımda hiç duymadım. Neyse, kendimize de bu arkadaş çıktı. Bunu nasıl yapacağız? Ben Gelsenkir yazalım. Tamam. Ben anlarım ondan. Şimdi bizim takımda silelim. Bize de iğrenç bir takım çıktı ya. Vallahi inşallah iyi bir şeydir. Yani hiç umudum yok ama. Bakın güzel takımlar kaldı. Leipzig, Dortmund falan. Çekilişi bir dakika, kim için çekiyoruz? Ersun Yanal için. Aras Baba 27. Senin için çekiyorum sıram. Bizim takım sildik mi? Gel seni. Silmişiz, tamam. Çekilişi başlat dedim. Berlin sana çıktı. Berlin iyi bir takım bu arada. Aras Baba. Berlin yazalım. Eren Yiğit için çekiyoruz şimdi. Berlin'de silelim. Hay Allah'ım ya, neyse. Çekilişi başlat dedik.
Paderborn'da sana çıktı Eren kardeşimiz. Paderborn. Paderborn. Şimdi Pader'i de sildik. Kim kaldı sırada? Duran Özçelik 07. Bu da senin için çekilişi başlat dedim. Leipzig'te sana çıktı. Şanslısın Duran. Leipzig iyi takım. Leipzig. Berk Wenger. Bu arkadaşımız için takım seçiyorum şimdi. Leipzig'i sildim. Dortmund falan hep kaldı. Derken Dortmund geldi. Kime gelmişti? Berk Wenger, sana da DRT mi? BBB yazsak daha iyi olur. Ahmet Umut için çekiyorum sıra. Ahmet Umut. Ahmet Umut sana da Köln çıktı. Köln de iyi takım sanırım. Ahmet Umut'a da Köln yazalım. Yani en azından bilindik bir takım. Bana hayatımda ilk kez duyduğum bir takım çıktı. <laughs> Köln'ü de verdik. Ama ben küçük takımları daha çok seviyorum. Köln'ü de verdikten sonra Bremen'i verdik mi? Bremen'i sanırım daha önceden verdik ya. Bakayım, yok. Daha önceden vermemişiz Bremen'i. Benim kafa gitti tabii o kadar şeyle uğraşınca. Şaplak City senin için çekiyorum şimdi. Köln'ü sildik mi? Silmişiz. Şaplak City senin için. Hadi oğlum çeksene. Ya abi uğraştırma. BMG çıktı. Bu takımı da daha önce duymadım ama hedefi dördüncülük olduğuna göre iyi bir takım. Kim Şaplak City sana da BMG çıktı. Evet, Ahmet Berkay 8 için takım seçeceğiz. BMG'yi de silelim şuradan. Ahmet Berkay 8 için de Frankfurt geldi. En azından bilindik bir takım. Ona şükret Ahmet. Frank FRT. Bu da bu arada Frankfurt'ta iyi takım sanırım yani. Bilmiyorum tam da. Frankfurt'u da silelim. Kim kaldı? Aytu Efe Güdek. Aytu sana da bakalım ne geliyor. Wolfsburg da sana geldi. Aytu ya da Burg yazalım. Mehran Genç SK1. Sana ne kalıyor bakalım. İyi takım kaldı mı? Hoffenheim kaldı. Mainz kaldı. Freiburg geldi sana da. Freiburg yazalım. Ersin Özince 1 2 3. Hoffenheim dediğim gibi var ve Mainz var. Bakalım Mainz geldi sana da. Neredesin Ersin? Burada. Yanlış yazdım. Neyse anlarız. Teknorem. Teknorem'e bakalım ne kalıyor. Mainz'i silelim. İki takım kaldı zaten. Bremen'de Teknorem'e, Pablo sana da Hoffenheim kaldı. Teknorem'de Bremen'e. Tamam, bugünlük video bu kadar. Şimdi birazdan telefona geçip ligi açacağım. Ondan sonra da kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son aşamamız olan ligi kurma kısmına geldik. Özele basıyorum. Bir dakika.
Özele bastım. Almanya'yı seçiyoruz. Benim takım gelirsen değişik bir şeydi. Nerede bu? Gelsenkirchen'di aynen. Hedef olmuş yine, çok kötü değilmiş Allah'tan. Evet, kontrat imzalaya. Bu pardon oğlum, ligi açacaktık lan. Kafa gitti. <laughs> Beyler kafa gitti ya. Şunu da söyleyeyim, ligi açarken şimdi açacağım. Bu video için gerçekten 1,5 saat falan verdim. Siz öyle kolay sanıyorsunuz ama ben hayatımda hiç bilgisayarda ekran kaydetmedim. Çekiliş falan yapmadım. Onları araştırmak, bulmak falan. Yani ders çalışacaktım, derse oturacaktım. 2 saatim boşa gitmedi, size gitti de. Yani ders çalışacağım zamanı size harcadım. Lütfen bakın %90'ınız abone değilmiş beni izleyen. Yani bir abone olsanız ne kaybedeceksiniz ya? Ben burada kaç şeylerimi harcıyorum, saatimi harcadım. Neyse biz şey seçelim de. Ligin adı da bu. Ben size açıklama kısmında sabitlerim yorumumu. Yorumumda da şey linki veririm. Linki tıklar gelirsiniz. Gelsenkirchen'i seçiyorum. Bu arada katılamayan arkadaşlar kusura bakmayın ya. Ben elimde olsa hepinizi alırım da oyunun verdiği bir şey bu. Yani yapacak bir şey yok. Katılamayanlar için de ilerleyen zamanlarda diyeyim, yani 15-20 gün sonra falan anca yeni bir lig açarız. Sadece katılamayanlar katılsın. Takımımız doğru mu? Doğru. Evet. Ligi oluştura. Bir dakika, ayarları yapmadık. Özellik evet, kupa evet, sezon öncesi evet, kum. Antrenman kampı hayır diyoruz. Gizli antrenman evet. Transferler evet, anında evet, tamam. Nerede bizim, aha. Haydi beyler bismillah. Evet, ligimiz açılmıştır. Ligimize hepiniz de kurayı çektiğim kişiler, maalesef ki kurayı çektiğim kişiler davetlisiniz. Elimde olsa hepinizi alırdım. Bugünlük video bu kadar. Dediğim gibi bir like atıp abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi benim acilen gitmem gerekiyor. O yüzden biraz hızlı konuştum, saçmaladım. Görüşmek üzere.